Gördüğünüz üzere hiç hoş bir manzara değil.
Marmara ve Ege Denizi'nde geçtiğimiz yıl balıkçıların kabusu haline gelen müsilaj yeniden yüzünü göstermeye başladı.
Umarım artarak devam etmez. Ama çok kötü.
Hafta sonu Çanakkale Boğazı'nda balık avına çıkan Çanakkale Kent Konseyi Başkanı ve Cevatpaşa Mahalle Muhtarı Evren Kızoğlu, denizin üzerine beklenmiş müsilaj görüntülerini cep telefonuyla kaydetti.
iki bin yirmi iki geçtiğimiz haftalarda su içerisindeki bulanıklık olarak gözlemlediğimiz müsilaj e, bu hafta e, öbekler oluşturmaya başladı.
O anlar havaların ısınmasıyla birlikte müsilajın yeniden çıkma riskini akıllara getirdi.
E, geçtiğimiz sene bizi çok üzmüştü. E, Marmara Denizi bizim denizimiz, tüm sınırlarıyla bize ait. E, onun yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olduğumuz söylenmişti.
Deniz salyası olarak da bilinen müsilaj, geçtiğimiz yıl Mayıs ayında Marmara ve Ege Denizi'nde ortaya çıkmış, hem balıkçıları hem de turizm sektörünü olumsuz yönde etkilemişti. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın girişimleriyle Çanakkale, Balıkesir, Bursa, Yalova, Kocaeli, İstanbul ve Tekirdağ'da temizleme çalışmaları başlatılmıştı. Yapılan girişimler sonucunda Temmuz ayının başlarında müsilaj tabakası denizin dibine çekilmişti.